Evet arkadaşlar, uzun zamandır YouTube'uma bir video çekmiyordum. Şimdi ne çekiyoruz hemen anlatıyorum. Uzun zamandır biliyorsunuz davet yapmıyordum ve davet sezonunu açtım. Şu an merak ediyorsunuz influencerlar bu davetlere niçin gidiyor? Davetlerde neler yaşanıyor? Kimler çağrılıyor? Kimler çağrılmıyor? Bir davetin anatomisi nedir? Sizinle bu daveti paylaşacağım. Şu an Nutella davetindeyiz. Yine ben ev sahipliği yapıyorum. Yine çok sevdiğim arkadaşlarım burada olacak. Hepsi ufak ufak sohbetlerimiz olacak. Neredeyiz? Momo'dayız. Şehrin en popüler mekanlarından birindeyiz. Şimdi birazdan mesela influencerlar gelecek. Bu press wall'ların önünde, fotoblokların önünde poz verecekler. Şu şekilde. Sonra gelecekler. Burada reklam filmimizi izleyecekler. Reklam filmimiz şu an ekranda dönüyor. Bizim de sahnemiz burası. Ben açılış konuşması yapacağım. Hoş geldiniz, beş gittiniz dedikten sonra masalara misafirlerimi konuk edeceğim. Masaları şöyle Ali'cim çekelim. Burada misafirlerimiz, bu yemekli bir davet. Birçoğunu ayakta yapıyorum. Bazılarını ise oturmalı yapıyorum. Daha çok oturmalı yemekleri tercih ediyor misafirler. Çünkü kendilerini daha konforlu ve rahat hissediyorlar. Harika bir menü yaptık. Nutella lezzetlerimiz olacak. Herkes kendi kişiselleştirilmiş Nutella şişelerinden, kavanozlarından alacak. Şöyle arkada göstereyim öyle örneğin size. Deniz üstünde orada benim Nutella'm kavanozu var. Benim de var. Mert yazıyor üstünde. Birazdan misafirlerimiz gelecek. Ufak ufak sohbet edeceğiz. Bazen kendimi Madame Tussauds gibi hissediyorum, müzede gibi. Çünkü arkadaşlarım poz verirken ben sürekli sabit duruyorum. Kurucu oluyor, evet. Çok komik anlar da ortaya çıkıyor. Şimdi mesela arkadaşlarım geldi yavaş yavaş. Onların pozlarını alacağız. Evet, şimdi Eylem P'yi alıyoruz. Açık büfemiz kuruluyor. PR karelerimizi alıyoruz ve misafirlerimiz geliyor. Bugün böyle 45 ila 50 arkadaşım burada yemek yiyecek ve Nutella lezzetlerini tadacak. Şu kutuları göstermek istiyorum. Bu kadar büyük bir şişe Nutella evde olduğunu düşünebiliyor musunuz? Aa, bakın kim geldi. Ali. Bak.
Ali.
<laughs> Katreciğim.
Ali'cim kolay gelsin. Ne haber?
Evet.
Ah.
Mert.
Hoş geldin. Bir davetin anatomisini çekiyoruz. Şimdi bu video ne amaçlı biliyor musun? Bir davet anatomisi. İnsanlar merak ediyor ya, Mert Vidinli'nin davetlerinde neler oluyor?
Yapıyorsun. Tamam, süper.
Kimler geliyor diye. Sen benim kaç yıldır davetlerime geliyorsun?
Yani davet yaptığından beri kaç yıldır yapıyorsun?
Yani kaç? 10 yıl falan olabilir mi?
Olabilir.
Evet, yani 10 yıldır geliyorsun.
Ya ben full eventlerin hepsindeyim. Vazgeçilmez event şeyi davetli.
Evet, ben hatta Aslan'a diyorum ki dur üçüncü çocuğu yapma ne olur Allah aşkına, benim biraz daha para kazanmam lazım. <laughs> Şimdi aynısını Katre için söyleyeceğim.
Herkes kendi derdinde.
Peki nasıl gidiyor? Ne oluyorsunuz şimdi elti?
Elti.
İki elti hayatı nasıl gidiyor?
Güzel işte böyle beraber.
Güzel, böyle beraber.
Bu gece de beraber yemek
<laughs>
Üzüm üzüme baka baka yani.
yedik. Sabah sağ olsun çocuklarımı okula götürdü. Ben biraz uyudum.
Aa evet, çocuklara götürdü oluyor.
Evet. Aynen o götürdü. Şimdi beraber kuaföre gidip alacağız. Gayet iyi yani elti değiliz biz ya.
Ay harikasınız.
Bilmiyorum, elti böyle deyince sanki
Arkadaş böyle abla kardeş.
Elti deyince birbirini sevmiyorlarmış gibi
kötü bir şey.
Şey aynen
gözüküyor.
Aynen öyle bir algı var ya.
ama öyle değil.
Aa, peki Ertuğrul'cum o zaman bir hemen fotoğraflarımızı alıp fotoğrafları almaya devam ediyoruz. Arada böyle sohbetlerimiz devam edecek.
Bu arada bu davetlerde Ertuğrul benim vazgeçilmezlerimden. Çünkü o kadar iyi kare çekiyor ki Ertuğrul şu an sosyal medyada gördüğünüz tüm böyle en top influencerların gerçekten sevdiği, fotoğraf vermeyi sevdiği bir isim. Sağ olsun beni kırmadı bugün yanımda tabii ki. Bu arada kameranın arkasında da Ali var. O da benim biliyorsunuz bütün YouTube videolarımı editliyor. Sağ olsun. Ertuğrul'dan çıkan her kareyi bütün kadınlar, davetlerimiz, kızlarımız paylaşıyor. İstisnasız. Böyle bir yeteneğim var.
Evet, seninle de çalışmak çok keyifli.
İşimi kolaylaştırdı. Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Senin kaçıncı yılın sektörde?
Benim 5. yılım falan.
5 yıl olmuş, sen bile eskidin be Ertuğrul.
<laughs> Gerçekten.
Biz fotoğraf çekmeye devam ediyoruz.
Sektörde büyüdüm.
Aynen, sektörde büyüdü o. Daha yaşı çok küçük. Evet. Devam ediyoruz. Tabii ki Bilge Yenigül geldi. Benim küçük kız kardeşim. Yani asla inanmayın ama kız kardeşim. O sarışın, ben esmer. Ama gerçekten kız kardeşim.
Ben de pozdayım.
Ama Instagram'ın en beğenilen kızlarından değil mi ya? Ben çok beğeniyorum.
Abicim. <laughs> Akıl hocam.
Akıl hocam diyor. Yan yana apartmanlarda oturuyoruz. Mahalledeki tüm köpeklere, kedilere bakan insan. Kalbi o kadar büyük ki yani ben açım desem bana da bakar. Kendisini çok seviyorum. Benim için gerçekten Türkiye'nin sayılı güzel kadınlarından ve başarılı kadınlarından. Onu çok seviyoruz. Sadece bunu söylüyorum. Hadi gel içeri geçelim. Davet karelerimiz devam ediyor. YouTube'uma konuşmak ister misin?
Aa, tabii ki çok isterim. Senin gibi tatlı, güzel bir markayla işbirliği.
Beni övme peki. Bu davetleri merak ediyor insanlar. Davet anatomisi çekiyorum şu an. Influencer'a çağırıyorum falan.
Evet.
Çok zor bir iş mi sence? Nasıl bir iş yapıyorum? Benim işimi nasıl değerlendiriyorsun?
Çok stresli, çok zor, çok yorucu. Hiç dışarıdan gözüktüğü gibi bir iş değil yani.
Sizin için de zor değil mi hazırlanması? Mesela bak bu kadar havalı ve güzel bir kadın olmak da zor hazır bu saatte.
Bizim için de zor. Teşekkür ederim.
Kaç saatini aldı hazırlanmak?
Çok az. Yarım saat 45 dakika.
Çok az. Yarım saat hazırlanmak için. Bir de tek alalım Ertuğrul'a. Dizi nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor.
Bakın yanımda oyuncu arkadaşım var, diziye başladı. Sessiz sedasız. Sen hangi ara başladın o diziye?
Evet, ben hızlıyım bilirsin.
Evet, bayağı bir hızlı.
Evet, çok hızlı oldu ya.
Bugün repo mu?
Depo.
Bu arada repo ne demek biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Oyuncu dünyası repo izin günü gibi bir şey aslında. Tatil günü. Şimdi fotoğrafını alıyorum. Ve Gamze Karaman Keçeli geldi. Davetlere gitmez gitmez bugün ikna ettik kendisini. YouTube kanalıma konuşmak ister misin?
Merhaba.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
Merhaba.
Şeyi özledin mi? Televizyona çıkmayı özledin mi?
Neyi? Televizyona.
Beraber seninle bize ekran yapıyorduk.
Ay evet ya.
TV8. Biz beraber sabah programı, ben hafta bir gün gidiyordum.
Evet.
O haftanın 5 günü yapıyordum.
Evet.
Keyifliydi ama.
Keyifliydi.
Özledin mi?
Onu özlemedim ama oyunculuğu özledim.
Neyi özledin? Dizi?
Aynen.
Yapar mısın?
Yapabilirim. Belli olmaz. Her an bir sürprizle gelebilirim.
Hadi bakalım o zaman seni içeriye alalım.
Şimdi arkadaşlar bir dizi başlangıcı daha var. Hangi diziye başladın şimdi?
Gecenin ucunda.
Gecenin Ucunda dün akşam Instagram'da gördüm trailerları falan. Bayağı iyi ekipsiniz.
İyiyiz.
Evet, ne zaman başlıyor? Dün başladı.
Dün başladı.
Bugün reytingleri öğreneceğiz.
5 Ekim aynen.
Çak! Çalışkan arkadaşım Bestemsu Özdemir de sosyal hayatta gerçekten ilgi çekiyor. Hem de dizi setlerinde. Valla ikisini bir arada yürütebilen sayılı oyuncu var. Tebrik ediyorum seni arkadaşım.
Teşekkür ederim aşkım.
Hoş geldin. Harika yemekler. Görüyorsunuz sürekli güzel sözler söylüyorum. Çevremdeki insanları motive ediyorum. Davet yapmanın en önemli özelliklerinden biri bir. Yani davetlerin esprisi ne diyeceksiniz? Davetlerin en büyük esprisi gerçekten arada kim hasım olursa olsun, kim dost olursa olsun, arkadaş olursa olsun hep mesafe sanatı çok önemli. Ben arkadaşlarımla hiç kimseyle oturup diğerinin dedikodusunu yapmıyorum. Yaparsanız çünkü mutlaka işinizden olursunuz. İnsana dayalı işlerde sosyal varlıklar olduğumuz için bazen üç maymunu oynamamız gerekiyor. Bilmeyeceksin, duymayacaksın, konuşmayacaksın, hiçbir şey paylaşmayacaksın. Daha sosyal sohbet yapacaksın. Çünkü biz günübirlik işletmecilik yapıyoruz bu tarz organizasyonlarda. Her şeyi her detayına kadar uğraşabilirsin ama bir masada dedikodu yaparsan arkadaş kaybedersin. Onun için hani diyorsunuz ya Mert çok şey biliyor ama konuşmuyor, konuşmamak lazım. İşimizin başarılarından en büyük sebeplerden biri de bu. Güzel gidiyor. Şöyle genel bir kalabalığı alırsan sevinirim. Arkadaşlar davetlerde bir de tabii ki çok ünlü isimleri çağırıyoruz. Influencerların dışında, cemiyet hayatı dışında, geleneksel dünyada kameraların açıldığı ünlü isimlerden biri Pınar Altuğ. Neyi çekiyorum biliyor musun? Bir davetin anekdot, yani şeyi, anatomisi. Nasıl Mert Vidinli davet yapıyor diye merak ediyorlar ya. Hani evet bu iş nasıl yürüyor?
Acayip yapıyorsun.
Hemen geliyorum Ecem.
Şimdi bir dakika, ben başka bir şey söyleyeceğim. Tam çok acayip bir adam. Bu işi yapmaya başladığı günden beri tanışıyoruz sanırım biz.
Yaklaşık 15 yıldır.
İşte tanışıyoruz. Ben işine bu kadar bağlı, bu kadar takip eden, peşinden koşan.
Hevesli, heyecanlı. Aslında biraz da sizin janrınız da öyle değil mi aslında? Ben hep sizlere örnek aldım.
Ama şimdiki dünya böyle değil.
Çünkü iyi management değil.
Yani birçoğu senin gibi değil. Sen bu konuda başkasın. Bak ben böyle şeyleri herkese söylemem.
Övgü dolu sözler alıyorum.
Yok, bunu hiç övmek için değil ama hani bir gün öncesinde hatırlatması, lokasyonu, işte hani geliyor çünkü insanız ve hani geliyor musun gelmiyor musun ona göre hazırlığını yapmak için o kadar güzel takip ediyor ki çok sayılı insanlardan biri.
Her detayı aynen. Çok teşekkür ederim. O zaman fotoğrafını alalım.
Hadi çekelim.
Haydi. Abi bunun amacı ne biliyor musun? Sadece Mert Vidinli davetleri nasıl oluyor diye insanlar merak ediyor ya, böyle bütün hani influencerlar geliyor gidiyor. Ama işin asıl influencerlığı başlatan ilk fenomen ismi Buse Terim'dir tabii ki benim için. Çünkü Türkiye'deki blog yazan isimlerden ve bunu milyonlarca kişiye ulaştıran tek isimsin. Ama ben de davet konusunda iyiyim herhalde. Biraz övmek ister misin beni?
Senin üstüne bu konuda yok.
Yok diyor bak benim üzerimde. Peki kaç dakikada hazırlandın?
Çabuk ya. Yarım saat, bir saat.
Yarım saatte davetim hazırlanmış. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Davetlere niye gidiyor influencerlar?
Senin yüzünden gidiyor. Çünkü Mert davetiyeyi attıktan sonra tabii ki hem arkadaşımız olduğu için hem de çalışmayı çok sevdiğimiz için hemen eventlere koşuyoruz. Ya da bir farklı bir sebep daha söyleyebilirim. Çalıştığımız markaların eventlerine de tabii ki severek gidiyoruz.
Evet, çünkü markalarla, influencerlar neden bu davetlere gidiyor?
Ona dikkat ediyoruz.
Hem markalarla tanışmak için, hem tanışıp işbirliği yapabilmek için ve o kadar çok influencer sayısı arttı ki aslında bir seçilmiş influencer olmak, yani bir davette olmak aslında daha bir prestij oluyor, değil mi?
Kesinlikle.
Özellikle böyle küçük davetler.
Evet, küçük davetler çok daha keyifli geçiyor. Kesinlikle daha kişiye özel hissediyorsunuz. Biz de daha iyi ağırlanmış hissediyoruz.
Evet, bakalım başka insanlar. Bu arada kaç dakikada hazırlandım bugün?
Beş.
5 dakikada hazırlanmış. Şimdi bir davetin anatomisini çekiyoruz biz. Influencerlar sence neden davetlere gidiyor?
Görünür olmak için.
Görünür olmak için. Peki sen haftada en az kaç davete gitmişsindir hamile halinde? Bu hafta.
Ben Mert'in hatırı için gidenler kısmındayım. Kaç davete gittim. Kendim zaten geçen haftadan beri 3 tane yaptım. Üstüne sana da 3 tane geldiysem 6 mı yapmak?
Bu haftada 5 gitmişsin. Yani 6-7 tane davete haftada gidiyorsun.
Evet.
Peki hazırlanmak kaç dakikanı alıyor bir davet için?
Şu an zaten giyinme seçeneklerim aşırı azaldığı için neyin içine girebiliyorsam <laughs> onu giyiyorum.
Neyin içine girebiliyorsan onun içine.
Aynen.
Kaç aylık oldu şu an?
Şu an artık 7,5 falan.
Aa, peki doğumdan sonra yetişebilecek misin sosyal hayata?
Hiçbir fikrim yok. Daha önce hiç doğurmadım.
Göreceğiz. Hoş geldin. Tabii davetlerde kapıdaki valeden servise kadar her detayı biz düşünüyoruz. Neleri düşünüyoruz? Vale ücreti almamaya gayret ediyoruz gelen misafirlerimizden ve tabii ki tüm ikramları biz karşılıyoruz. Çünkü onları iyi hissettirmek bizim görevimiz. Gel. Ve Türkiye'nin en eski bloggerlarından biri daha. Sen ilk blog yazmış mıydın yoksa Instagram mıydı?
Ya tabii yazdım. 12.
Neydi bu?
12. senem. Stylishtimes.net.
Stylish Times, Instagram'a da Stylish Times olarak gidiyor. Bazen peki ismine dönmeyi düşündün mü?
Hiç düşünmedim çünkü Stylish Times yani bir dergi gibi düşün. Hani aslında style var, içinde travel var, seyahat var, moda var.
Aynen. Peki anne olduğunda ara verdin mi?
Hayır ama biraz anne bebek paylaştım. Podcast'ım var bu arada.
Aa, podcast'ım var.
Evet, Ayşegül Uluç diye arayabilirsiniz.
Hemen podcaster da olduk. Yeni nesil radyoculuk.
Anne bebek podcast yapıyorum.
Aa, dinleyeceğim hemen. İyi ki geldin.
Evet, evet canım.
Görüşürüz. Benim YouTube kanalım için.
Buyurun.
Şimdi herkes bu eventlerin anatomisini merak ediyor. Yani herkes bütün böyle ünlüler, influencerlar davetlere gidiyor geliyor ya, bir şeylerin bir daveti oluyor. Peki insanlar sizce bu davetlere niye gidiyor? İlk önce beni kırmamak için onu biliyorum.
Evet.
Sen olmasan olmaz.
Ama peki bu yeni nesil bu influencer dünyasında ne diyorsunuz?
Yani annelikten dolayı biraz geride kaldığım bir sistem ama
Ama sana da teklif gelmiyor mu markalardan?
Seyretmesi çok keyifli bir kere. Tabii geliyor, çok da keyifli oluyor. İnsan da onore oluyor.
Ünlüler.
Ben tatlı buluyorum.
Yapıyor musun peki? Çalışıyor musun markalarla?
Çok arada çalışıyorum ama çalışanlara bayılıyorum.
Sen? Sen?
Ben de işte senden öğreniyorum artık. Yapacağım galiba.
Yani herkes bir gün influencer olacak diyorum. Teşekkür ederim geldiğiniz için, beni kırmadığınız için.
Biz teşekkür ederiz canım.
Görüşürüz. Bye bye. <laughs>
Mert'cim tatlı tatlı kutular verdi.
Nutellalarımızla.
Mihre'yi de çekelim.
Nutella. Çekelim.
Kapatma.
Mihri'yi de çekelim.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz bu arada?
Aşkım.
Ne var orada?
Orada bir böyle mekansal tasarımcılar falan gelmiş.
Ha sen?
Ben dolmuş kaldırıyorum Akmerkez'e.
Sen Ercan, Akmerkez'de ne var?
Aynen biz beraberiz. Dolmuşu kaldırıyorum.
İyi tamam, okey o zaman gidin, beni bırakıyorlar başka bir davete.
Harika bir event.
Davetler, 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 davetler. Bye bye. Bir davet anatomisi çekiyorum da şu an. Hani insanlar merak ediyor bu cemiyet hayatı, influencerlar davetlere gidiyor, ne oluyor? Sence davetlere gitmek markalara, sizin gibi isimlerin gitmesi, influencerların gitmesi bir fayda sağlıyor mu?
Bence sağlıyor. Yani ben senin davetin olduğu için geldim ama ben kendim için de hem burada influencer arkadaşları görüyorum. Güncelleniyorum. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Fikir alışverişi yapıyoruz. Hani TikTok mu moda, hangi trend moda, her anlamda yani.
Evet, peki her anlamda peki bir şey sormak istiyorum.
Besleniyorsun aslında.
Şimdi bugüne kadar sen benim için cemiyet hayatının bir simgesiydin ama şimdi birden influencer da oldun, YouTuber oldun. Nasıl adapte olabildin bu kadar hızlı?
Ya olmaya çalışmadım Mert. Ne zaman başarılı oluyor biliyor musun? Sanki güncel hayatında bunu yapıyormuşsun gibi. Influencer olmaya çalışmadım. Zaten doğal gelişti.
Doğal akışında kendisi gelişti.
YouTuber olmaya çalışmadım. YouTube'u açtım. Her perşembe video yüklüyorum. Bak 2,5 yıl.
Evet.
Hiç düzen.
Ne kadar abone sayın oldu?
130 bin.
130 bin arkadaşlar.
Ha.
Ben bir yıldır varım, 25 bini zor gördüm. Bravo, inanılmaz da izleniyorsun.
Evet. Evet. Kozmetik markamı kurdum. İhtiyaçtan ve kendim kullanıyor gibi. Öyle olunca bir bakmışım bugün 100 bin adet ürün satıyorum ayda. Hani yurt dışına başlıyorum falan.
Wow, çok iyi. Aslında sen dijitali bayağı kendi ürünün içinde bir şeye çevirdin. Pazar alanına çevirdin. Yani senin sosyal medyan bayağı kendi marketin oldu. İnanılmaz bir şey. Çok büyük bir başarı bu.
Ya aslında hem öyle hem de değil. Mesela ben kendi Instagram hesabımda Mert, Ashley Joy'u çok paylaşmam. 10 tane posta bir tane. Yani ama orada kullananlar paylaşıyor.
Ha, çok iyi. Kullananlar paylaşıyor daha çok.
Yani onun dengesini kuruyorum. Ashley Joy kendi sitesine devam ediyor. Aslı Şen paylaşıyor. Bazen hikayede bilgi veriyorum. Düzenli bilgi veririm. Ama post veya şey olarak hiç kimseye sıkmıyorum. Geçen hafta Mümin Sekman'la bir YouTube kanalıma geldi. Daha yayınlamadık. 24 tane kitap yazmış. Adamın işi kişisel gelişim ve başarı kitapları yapmak. 24 tane kitap. Dedim ki başarıya giden 4-5 tane şey söylesen ne dedim. İstikrarlı olacaksın.
İstikrar.
Çok çalışacaksın.
Çok çalışacaksın.
Cesaretli olacaksın.
Cesaretli olacaksın.
Cesaretli olmak çok önemli.
Cesaret çok önemli. Sen çok cesaretli kadınsın. Tebrik ediyorum bunun için.
Evet. Yani ve up to date olacaksın.
Ve bize de inspire ediyorsun. Bize de ilham oluyorsun.
Çok teşekkür ederim güzel sohbetin için.
Ama şunu söyleyeyim, ben birçok insana ilham alıyorum ama buraya gelen mesela birçok insandan da ilham alıyorum. Bu böyle bir döngü aslında.
Aynen.
Ben teşekkür ederim. Yolun açık olsun arkadaşım.
Canım benim, çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz Aslı Şen'e.
Bye.
Bye. Evet arkadaşlar, bir davetin anatomisi dedik ve gelen misafirlerimizle ufak ufak sohbetler yaptık. Yani özetlersek markalar iletişim amaçlı bu davetleri organize ediyor. Ve ben de çevreme etkili olabilecek isimleri davet ederek bu organizasyonlara dahil ediyorum. Şimdi ufak bir rüzgar esti. Tabii ki bu davetlerde havanın durumu da çok önemli. Mekanın konumu çok önemli. Davet listesi çok önemli. Davetlilerin başka markalarla anlaşması olup olmaması çok önemli. Gel. Ve tabii ki o da <laughs> yine geldi.
Yine ben geldim. Nutellaları yedim galiba.
Bir dahaki gelişinde doğurmuş olarak gelebilirsiniz.
Düşünsene kucağımda geliyor.
Evet, doğurdum. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben geri döneceğim. Burada fotoğraf çekmeye geliyorum.
Aha, tamam, foto, evet, Ertuğrul'la fotoğraf çekiyorlar. Yani bunların önemli olduğu kadar da ki çağırdığınız kitle, bu insanların paylaşımı, hashtagler, taglenecek marka ve gerçekten davete gelirken hazırlanmak da bir aşama. Onun için aslında bazen katılamayan insanlara çok güzel anlam, çok bozulmamak lazım. Bazen anlam yüklüyorum. Neden gelmedin, hiçbir davetime gelmiyorsun diyorum bazı arkadaşlarıma. Ama aslında sebebi şu, gerçekten hazırlanmak özellikle kadınlar için çok zor. Ve influencerların çoğu da kadın ağırlıklı olduğu için. Çünkü kadınlar erkeklere de yön verebiliyor. Erkeklerin de alışverişini kadınlar yapıyor. Bu bir zaman alan bir şey. Yani çünkü bana 2-3 saatini ayırıyor. Öncelikle tüm davetlerime gelen tüm influencer arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bana güvenen markalara çok teşekkür ediyorum. Ve dediğim gibi şık davetlerde buluşmak üzere. Sen de influencer olmak istiyorsan, yardıma ihtiyacın varsa bu YouTube kanalının bu videonun altına yorum yaz, merak ettiğin soruları yaz. Ben de cevaplamak için elimden geleni yapacağım. Davetime gelenlere çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.